Merhabalar, ben Yıldırım. Sizlere bugün Amarkets'in tanıtımını yapacağım. AMarkets nedir diye soracak olursanız AMarkets alım satım işlemleri yapabileceğiniz güzel bir platform. Bizzat ben de kullanıyorum. Güzel bir platform gerçekten. Bunun sizlere tanıtımını yapacağım. Öncelikle tanıtıma geçmeden önce tabii ki de bir üyelik oluşturmanız gerekiyor. Bir üyelik hesabı açmanız gerekiyor. Sizlere Amarkets'in linkini alt kısımda bulunan açıklama kısmına ve de yorum kısmına ekleyeceğim. Oradan tıklayarak direkt Amarkets'e ulaşabilirsiniz. Ulaştıktan sonra burada isim, soyisim, e-posta adresiniz ve buradan Türkiye'nin seçili olduğunu emin olarak, Türkiye'nin seçili olduğundan emin olarak telefon numaranızı girebilir ve buradan MetaTrader dört ile hesabınızı oluşturabilirsiniz. Hesabınızı oluşturduktan sonra buradan giriş yap diyerek girdikten sonra böyle bir ekran karşınıza gelmesi gerekiyor. Sizin burada böyle yeşil olmayacak çünkü sizin onaylamanız gereken şeyler olacak. Şimdi onlardan bahsedelim. Yapmanız gereken burada ilk olarak e-postanızı onaylamak. E-posta adresinize bir mail geliyor, link geliyor. O linke tıklayarak e-posta adresinizi onaylıyorsunuz. Ardından telefon numaranızı da aynı şekilde onaylıyorsunuz. Ve de kimlik onayı yapmanız gerekiyor. Bu kimlik doğrulaması nasıl yapacaksınız ben burada size gösteremiyorum. Çünkü burada benimki onaylandığı için. Ancak size buradan P D F'i aç diyerek şuradaki P D F'e tıklayarak nasıl onaylayacağım, hesabımı nasıl yapacağım bunu görebilirsiniz. Şöyle hemen sizlere burayı da göstermek istiyorum. Yeni kimlik olabilir, eski kimlik olabilir veya pasaport olabilir. Önemsiz. Üçüyle de yapabilirsiniz. Yapmanız gereken şey nedir? Şöyle bir ekran olacak şurada. Şu alt kısımda böyle bir ekran olacak. Burada sizden istediği T C kimlik numaranız, veriliş tarihi yani kimliğinizin veya pasaportunuzun veriliş tarihi ve de doğum gününüzü istiyor. Buradaki bilgileri buraya yazıyorsunuz. Yazdıktan sonra kimliğinizin aynı şu şekilde, mesela sizde bu var diyelim, ön kısmını ve de arka kısmını resim olarak çektikten sonra şuradan yükle, buradan gönder diyorsunuz. İşleminiz tamamlanıyor. Gönderdikten sonra aynı gün içinde hesabınız, yani hızlı şekilde hizmet verdiklerini söyleyebilirim. Ardından buradan sizin işlem yapmanız için, alım satım yapabilmeniz için tabii ki banka hesabınızın olması gerekiyor. Banka kartınızın olması gerekiyor ve onu da onaylatmanız gerekiyor. Onun kısmında zaten burada olduğunu görebiliyorsunuz. Aynı şekilde bankanızın, kartınızın ismi vesaire, vesaire görüldüğü şekilde bakın burada zaten gerekli şeyler yazıyor. Kart kişisel, kişisel olmalıdır diyor. Renkli olmalıdır diyor. Fotokopi taranmış hali değil diyor. Ardından burada ilk altı, son ve dört rakam okunabilir olmalıdır diyor. Yani şu kısımdan bahsediyor gördüğünüz gibi. Diğer taraf kapalı olsun. Yani güven açısından buraları kapatabilirsiniz. Bizim için sorun olmaz diyor. Ardından burada C V V kısmını da kapatabiliyorsunuz. Yani buraları kapatıyorsunuz ve güvenli şekilde kartınızı da onaylatmış oluyorsunuz. Hiçbir tehlikesi olmadığını söyleyebilirim yani bu şekilde yapıldığı için. Ardından bunu da buradan gönderip Banka kartınızı da onaylatıyorsunuz. Her şeyiniz onaylanıyor. İşlem tamamlanıyor. Ardından buradan para yüklemedir vesairedir, bunlardan da sizlere bahsetmek istiyorum. Para yüklemek için şuradan para transferleri, para yatırma, para çekme. Paranızı buradan çekebiliyorsunuz veya yatırabiliyorsunuz. Tabii ki ilk önce hesap açıp para yatırmanız gerekiyor banka kartınızla. Para yatırma kısmından seçeneklere şu şekilde bakabilirsiniz. Mesela burada hiçbir platformda Bitcoin bulunmamakta. Ancak burada Bitcoin bile yatırabiliyorsunuz yani gördüğünüz üzere. Yani Bitcoin hesabı da var burada. Diğerlerinde yok. Ancak burada bulunmakta. İşte buradan nasıl yatırabileceğinizi seçebiliyorsunuz. Nedir? Mastercard'tır, Mercurio'dur, FacePay'dir, Skrill'dir. Her türlü yatırabiliyorsunuz. Çok fazla seçenek var. Çekerken de yine aynı şekilde para transferleri, para çekme diyerek hesabınızı belirleyip yine farklı yöntemlerle çekebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi yine farklı yöntemler burada bulunmakta. Ancak sizler şimdi burada işlemler yapmanız gerekiyor. Yani alım satım işlemleri yapacaksınız. Belki acemisiniz, daha önceden hiç yapmadığınız, kar elde etmediniz. O yüzden size bir demo hesabı da buradan açabiliyor. Şimdi bunu da size göstermek istiyorum. Buradan işlem hesabım diyorum ve buradan demo hesabı aç dedikten sonra bir demo hesabı açabiliyorsunuz. Bakın. Burada demoda olması gereken şudur. MetaTrader dört Fixed diyorum ben mesela. Buraya on bin T L, yirmi bin T L veya yüz iki yüz T L ne kadar istiyorsanız burada bir başlangıç sermayesi belirliyorsunuz. Diyelim ki on bin T L'lik bir sermaye belirlediniz. on bin dolar ya da on bin euroluk bir sermaye belirlediniz. Demo hesabı açtınız. Bu demo hesabıyla sizler işlem yapabiliyorsunuz ve bu yaptığınız işlemler bir alıştırma gibi, bir kurs gibi, deneme gibi düşünebilirsiniz. Zaten demo adı üstünde. Burada kendinizi deneyebilirsiniz. Eğer ki kendinizi başarılı buluyorsanız gerçek hesaba geçip orada da gerçek parayla işlemler yapabilirsiniz. Alım satım yapabilirsiniz. Bakın buradan da yeni gerçek hesap oluştur diyor. Şuradan basarak hesabınızı oluşturabiliyorsunuz. Buradan işte eurodur, mesela bu dolardır, eurodur, bitcoin'dir. Buradan farklı hesap birimleri var. Hesap birimini buradan seçebiliyorsunuz. İşte Bitcoin üzerinden veya dolar üzerinden hesap açmak istiyorum gibisinden bunları yapabiliyorsunuz. Bu şekilde oluştur direkt hesabınızı oluşturuyorsunuz. Hesaplarınızı zaten buradan görebilirsiniz işte. Buraya buradan para yatır diyerek de paranızı yatırabilirsiniz. Aynı şekilde aynı yere geliyor yani. Peki biz buradan para yatırdık, her şeyimizi yaptık, kar elde ettik, paramızı çektik falandır. Ancak ne yapacağız da biz bu geliri elde edeceğiz? Yani alım satımı nasıl yapacağız? Alım satım kısmı burada direkt ekranda değil, alım satım için bir şey indirmeniz gerekiyor. Sizin onu da göstermek istiyorum sizlere. İşlem platformları diyorsunuz ve burada işte MetaTrader indireceksiniz. Windows mu olsun, macOS mu, Android mi, iOS mu olsun diyor. Sizin bilgisayarınız neyse, benimki Windows ki sizinki de Windows'tur büyük ihtimal. Windows'a bunu indirebiliyorsunuz ve M T dört Windows tıkladığınız andan itibaren buraya yükleyebiliyorsunuz. Ancak benim yüklememe gerek yok çünkü bende zaten var. Yükledikten sonra devamını ettirdikten sonra şöyle bir Ekran geliyor zaten. Burada işlemlerinizi yapabiliyorsunuz. Nasıl işlem yaptığınızı bilmiyor olabilirsiniz. Ancak nasıl işlem yapılır, nasıl kar elde ederiz, nasıl alım satım yaparız, tamamen bunların da içerdiği, bunların da bulunduğu videolar paylaşmaya devam edeceğim. İlerleyen zamanlarda o tarz videolarda gelecek. Ancak bu videoda sadece Amarkets'in sizlere tanıtımını yaptım. Aynı şekilde buradan Amarkets'e takıldığınız bir yer olur. İşte onaylatamazsınız, kimliğinizi yapamazsınız. Takıldığınız yerler olur. Yorumda belirtebileceğiniz gibi aynı şekilde buradan da destek de alabilirsiniz. Buradaki destek hattı gördüğünüz gibi hep çevrim içi, bayağı kişi var. yirmi sekiz artı kişi bekliyor sizi destek verebilmek için. Siz de buradan hemen destek alabilirsiniz. Hatta destek için bir takıldığınız yer olsa sizi direkt telefonla bile arayabiliyorlar. Destek konusunda çok iyi. Her zaman desteklere ulaşabiliyorsunuz. İyi hizmet veriyorlar. Bunu size söyleyebilirim. Amarkets'in linkini alt kısımda yorumlarda ve de açıklama kısmında bırakıyorum. Oradan tıklayarak Amarkets'e ulaşabilir ve sizler de alım satım işlemlerinizi yapabilirsiniz. Aynı şekilde alım satım yapan kişilerle aynı ortamda bulunmak istiyorum vesaire diyorsanız Telegram grupları da var. Telegram grubunun linkini de alt kısma bırakıyorum. Oradan tıklayarak Telegram gruplarına da girebilirsiniz, ziyaret edebilirsiniz. Tanıtım bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.